Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bu arada videoya katılıp abone olmayı unutmayın. Bizi dolaşırsınız, çok severim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birazcık sessiz konuşmaya çalışıyorum. Çünkü saat şu an yirmi üç yirmi
Kediniz bir denge ustası. Purina One by Sensis de öyle.
Kısalım.
Purina One by Sensis iyi ve kötü bakterileri dengeleyerek kedi
Saat şu an yirmi üç yirmi dört. yirmi üç yirmi üç az önce, şimdi yirmi üç yirmi dört oldu. Saat bayağı geç. O yüzden böyle konuşmak zorundayım. Bu arada fark ettiyseniz böyle skinlerim var artık. Bunları nasıl yaptım yarın bunu göstereceğim. Veya şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Minecraft'tan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Play Store'a gelip buradan Minecraft cilt, cilt yapıcı diye bunu yükleyeceksiniz. Görüntüsü böyle. Sonra bunu gelip böyle çıkıp yükleyeceksiniz. kırk dört böyle bekleyeceksiniz. yüz yükleniyor diyor. Böyle bilmem bilmem böyle şeyler çıkıyor ve buradan buna tıklıyorsunuz. İzin ver. Tamamlamak diyorsunuz. Ve burada böyle istediğiniz skin'i alabiliyorsunuz. Kimin pek bilmem ne bilmem.
Alümi. Her gün mükemmellik inşa ediyoruz.
Ama siz illa borolo skin'i istiyorsunuz diyelim. Borolo skin'i nasıl yapacaksınız? Buradan aşağı kısımda search, search diye bir kısım var. Search diye. Buna tıklayıp burada skin packs takılı skin'e skins'e tıklamayacaksın. Skin packs'ten buraya borolo yazıyorsunuz. Tam ekran. Borolo diye bir tane enter diyorsunuz. Sonra burada karşınıza bir sürü borolo skin'i falan çıkıyor. Sonra bunlardan bir tanesi seçiyorsunuz. Mesela ben sallıyorum, bunu seçtim.
Alümi. Her gün mükemmellik inşa ediyoruz.
Tabii ben bunu yapmayacağım. Veya ben bunu seçmeyeyim. Çıkalım. Buradan buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Tamamen size bağlı bir şey. Yani illa şunu seçeceksiniz diye bir şey yok. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben mesela ıı, bunu seçtim diyelim. Oh be, sonunda farklı reklam. Bunu seçiyorsunuz. Hepsi olabilir, fark etmiyor. Sonra bekliyorsunuz. Böyle bir beyaz ekran karşılıyor burada. Böyle dönme. Tabi bazen size de olmayabilir. Böyle bir sürü skin var. Böyle üç yüz falan. Burada hiçbirine tıklamayacaksınız. Orada aşağıda dış görünüm paketini yükle diyor. Ona tıklayacaksınız.
Sizi böyle reklam karşılayacak. Herhangi bir tane sonra çıkıp sonra downloading diye bir şey çıktı. dört dokuz bu yavaş yavaş ilerliyor. Siz bunu bekleyeceksiniz. Bu arada T R M C skin'i hangisinin onu da gösterebilirim. seksen bir, seksen altı, doksan, doksan beş aranır. Sonra buradan birini seçti. Süper doksan, Süper Metni. Bunları seçti. Bunlardan King Craft, King Craft seçeceksiniz. O Minecraft oluyor zaten. Sahte Minecraft veya gerçek Minecraft. Dedik. Ve bekliyoruz. Sadece bekliyoruz. Ve içeri aktarım başlatıldı diyor. Ve Boralo karakter başarıyla içeri aktarıldı diye bir şey diyor. Benim burada bir sürü var. Şöyle bir tanesi silelim. Kimi silelim? T R M C kalsın, Boralo kalsın, Bobby kalsın, Roxanne kalsın. Bu boyutları silelim mesela. Karakter oluşturan klasik dış görünüş seçiyorsunuz. Oluşturduk. Bunlar mesela ben yüklemiştim bu ve en sonda yüklediğimiz doku paketi burada. Bundan da istediğinizi seçiyorsunuz. Bobby'yi seçebilirsiniz. Aa, orada Bob on beş, Chris, Dave. Tamamen size bağlı bir şey bu. Earl var, Kevin var. Hepsini seçebilirsiniz. İstediğinizi seçin. Ben bunu sileceğim. Bu şekilde yapılıyor. Karakter dış görünüş. Buradan hemen ben T R M C skin de öyle yapıyorsunuz. T R M C skin'de bir, birkaç tanesini arıyorsunuz. Mesela bunları da arıyorsunuz, arıyorsunuz, bir yerde çıkıyor. Mesela ben bunu yükledim. altmış beş tane skin var. Bunda en fazlası. Ben bunu yükledim mesela. Bu burada, burada Divider mı o ne lan? Ben Divider oğlum. Böyle yapabiliyorsunuz. Boyutlar dedim. Peki bu çalışıyor mu? yüzde yüz çalışıyor mu? Evet. Burada mesela skin seçelim. Diyelim ki ben bu Borolo'yu seçtim. Benim Ez diye bir dünyam var. Ez dünyasına girdim. Bekliyoruz. Var, siz bu videoyu tam cumartesi günü göreceksiniz. Cumartesi ben bu videoyu yollamış olacağım. Böyle loading back ekranı bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi skinim burada bu şekilde Skinimi görebiliyorsunuz. Hemen değiştirelim hatta. T R M C yapalım. T R M C oldu. Değiştirelim. Bobby yapalım. Kanlık şey kanlık oldu. Bunu da öyle o kısımdan yükledim. Burada da öyle. Ben de sonra Roxanne yükledim. Roxanne da var bende. Sonra boyutları geçtim. Boyutları da gösterdik. Peki Bobby on beş beşte kol fırlatma yapabiliyor musun? Yani skin yükleyince özelliği de eşyası falan item'i geliyor mu? Hayır. Sadece skin geliyor. Böyle cam eşya falan filan herhangi bir eşya gelmiyor. Hatta e, ne diyeyim, sword diyelim mesela. Bakın hiçbir şey çıkmıyor. Veya League falan filan diyelim. O da zaten peki ama pek ama kol fırlatma modu bende var. Yani modunu kuruyorsunuz. Kol fırlatma yapabilirsiniz ama modla işte. Bende mod var. Onun modu da size göstereyim. Bu kaynak paketlerinde animasyon pack V dokuz kullanıyorum. Bir de Herobrine modu var bende. Ama şu an açık değil. Animasyon pack'i daha önce videosunu atmış olmam lazım. Sadro'dan yüklüyordunuz. Pardon, Madro'dan. Göz gibi konum var. Fırlatayım diyorsanız fırlatalım. Bir fırlatalım. Hemen arkada geçtim. Arka şahısa. Fırlatıyoruz. Tabii ki de canlı falan, canlı falan öldürmüyor. Sadece fırlatıyor.
İşleme için istemcilere animasyon isteği gönderildi.
Oha! Kolum uçtu lan. Bir dakika. Hüseyin Bolt gibi oldu.
İşleme için istemcilere animasyon isteği gönderildi.
Böyle fırlatabiliyorsunuz. Böyle mesela sıfır yapalım.
İşleme için istemcilere animasyon isteği gönderildi.
Böyle fırlatabiliyor. Yürürken de böyle bozulabiliyor kolunuz ama. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tabi skin'i yükleyince bu özellik gelmiyor. Mod açmanız lazım. Yani skin'i yükleyince mod da açılmıyor. Öyle bir şey yok. Direkt kendiniz modu yüklüyorsunuz. Bu modda bir dahaki videoda nasıl tekrar gösterebilirim. Hatta bu videoda çok çok hızlı bir şekilde gösterelim. Minecraft'ta işimiz bitti. Hemen buradan çıkıyoruz. Sonra YouTube'a geliyoruz. YouTube'dan
Aşkım, banka soyuyoruz, masken nerede?
şöyle bunu geçelim. Çıkmış, ben böyle bir şey izlemedim. Buradan geliyoruz. Buraya Madro bu on beş beş kol fırlatma yazıyorsunuz. Ve bu video çıkıyor. Bu video sizi karşılıyor. Bu videodan Şu yazıya tıklıyorsunuz ve buna tıklıyorsunuz. Burada modu indirme link. Bu da kol modu. Kol modu kırk saat falan sürüyor. Modu indirme link o kol fırlatma şeyi işte. Kol fırlatma modu. Modu indirme linki açıyorsunuz. Ve tekrar indirmek istiyorsunuz. Buradan sizde böyle bir şey çıkmıyor. Ben indirdim çünkü. Buradan tekrar indir diyorum. Aç diyorum. Bir de sizin E-Süper dosya gezgini diye bir şey indirmeniz lazım. E-Süper dosyası diye. Bunu yapıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Sonra buradan öyle bir sürü şey var. E-Süper her zaman diye bir çıkıyorsunuz. Bir dakika. Aç diyelim. Aa, açamadım. Paylaş. Paylaşamıyorum. E-Süper ile kaydet. Buradan dolma burada var zaten, ben yüklemiştim. Ve neyse. Daha önce göstermiştim zaten. Sil. Ben de o modu zaten var. Ve bu skin modu, bu skinleri böyle indirebiliyorsunuz. Skinler süper bir şey. Bir de skin editör üç D diye bir şey var. Ben eskiden bunu kullanıyordum. Şu an çalışmıyor. Skin editör üç D nasıl bir uygulama diyorsanız. Şimdi sahte Minecraft'ınız varsa, tabii benim Craft Minecraft değilse, böyle bir şeyler sallıyorsunuz, bir karakter yapıyorsunuz ve bunu şuradaki artıya tıklayıp kaydediyorsunuz. Böyle. Şöyle geliyorsunuz. Şurada bakın böyle bir tuş var. Geçiyorum bu. Bundan save to gallery diye bunu yüklüyorsunuz. Sonra da kaydediyorsunuz işte. Oyunu yüklüyorsunuz. Nasıl Steve skin dedim. Mesela burada istediğimi yapabilirim. Burada ileri geri tuşları falan var. Geriyle zam karakterinizi ilk yapabilirsiniz. Bunu istediğinizi yapabiliyorsunuz. İstediğinizi al, istediğinizi. Bu artıya tıklayarak burada search name online falan filan falan filan buna tıklayıp buraya mesela herhangi bir YouTuber ismi yazın. Mesela Yusuf T diyelim. Yusuf T. Yusuf T. Bakın Yusuf T geldi. Subabi diyelim. Subabi. Bakın Subabi geldi. Apernix diyelim. Apernix geldik. Sonra şey silelim. Volleç diyelim. Volleç gelecek. Öyle bir şey. Volleç dedim. Volleç geldi.
Böyle bir uygulama. Oğlum ben en son Minecraft'taki skinleri tanıtmıyor muydum? Neyse, nasıl yüklenir falan filan diyordum. Ben şu an bunu aa, iki bin yirmi üç on Kasım Atatürk Anma Günü on Kasım yirmi üç otuz altıda çekiyorum. Siz bunu yani saat şu an bu kadar akşam ama siz bunu yarın yarın göreceksiniz. Yarın saat hmm, kaç oluyordu? Siz bu videoyu sa yarın saat ben böyle sekiz buçuk dokuz gibi kalkıyorum. Bu videoyu o zaman yayınlayacağım. Siz de o zaman göreceksiniz. Ha bu arada bu skinler de çok bu skinleri beğenenler, bu arada bu skinler arasında en beğendiğinizi yorumlara yazın. Ha, bu arada bunu silip tekrar yapmak isterseniz kırk saat uğraşmanıza gerek yok. Zaten bunlar hala burada duruyor. Bir de bende iki tane T R M C versiyonu var. Bir böyle T R M C var. Uzun ama böyle farklı. Gördüğünüz gibi şey yoktu. Türk bayrağı pek olmamış fark ettiyseniz.
Lipton Yeşil Çay. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin.
Böyle var. Bir böyle var. Bir böyle var, böyle Türk bayrağı bozuk olmamış. Bir de şöyle var. Ben genellikle bunu tercih ediyorum. Borolo falan ve Borolo da falan da var. Giant Borolo da var arkadaşlar ama ben Giant Borolo'yu yüklemedim. Baş var mesela burada böyle Billy falan. Ama bunun çok saçma bir şekilde bunu bir dakika. Bunun yanında çok saçma bir şeydi. Bu şekilde Peach falan geliyor. Peach geliyor. Sonra Yusuf D geliyor. otuz üç var mıydı bu arada? Ben otuz üç diye bir efsane hatırlamıyorum. Ben otuz ikiyi hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, şu an saat dediğim gibi geç. O yüzden daha videoyu devam et ettiremeyeceğim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.